Arkadaşlar deminden yanlışlıkla videoyu kapattım. O yüzden part 2'ye geçtim. Tozlu bir yolculuk. Arkadaşlar ben sözümü tutarım bak. Gördüğünüz gibi yük, ay, ovalar diyeceğim. İki kişilik açtım bak. Gelmiyorlar. Belki gelirler bugün. İnşallah gelirler. 6-5 saniye var arkadaşlar. Gelmediler. Gördünüz. Ben oyuna gireyim, girince görüşürüz. Arkadaşlar oyuna girdim gördüğünüz gibi. Arabamıza bakalım hangi arabaymış. Burası değilmiş. Ön taraftadır muhtemelen. Arabamız bu. Yine durumu az çok iyi arkadaşlar. İlk işimiz arabayı temizlemek. Nasıl temizliyoruz? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada böyle paspas gibi bir şey oluyordu. Onunla temizleniyor. Şuradaki varillerin üzerinde. Hemen gidiyorum. Varillerin üzerine geldik. Aldık bunu arkadaşlar. Ondan sonra arabanın yanına gidiyoruz. Sonra arabanın herhangi bir yerine bunu böyle Allah durun bir dakika. Bunu arabanın bir yerine götürdükten sonra bu tuşa basıyoruz. Birkaç kere basın. Gördünüz mü? Araba temizlendi. Ondan sonra bu lazım olabilir. Bazen kirleniyor araba. Zıplıyoruz. Bunu tavana koyuyoruz. Ondan sonra kaynak yapmak için bu tuşa basıyoruz. Ona bastık. Ondan sonra bir daha düşmüyor bu buradan. Ondan sonra motorumuzu takalım hemen. Takıyorum motoru. Taktım. Ondan sonra kapıları bir takalım. Hemen kapıları da takıyoruz yavaştan. Aceleye gerek yok bence. Yorulmayalım, acıkmayalım. Şöyle yavaş yavaş. Arka kapıyı şimdi takmayacağım. En son takarım. Yalnız arkadaşlar Roblox'ta size oyun önereceğim bayağı bir. Şu arabayı yapayım da giderken, yolda giderken sohbet ederiz. Şöyle şu kapıyı da takayım. Şimdi motoru taktım, radyatörü takıyorum.
Ondan sonra farları takıyorum. Farları takayım, gece falan olur göremeyiz sonra. Bir tane far nerede bulamadım, göremedim ama. Muhtemelen arka taraftadır. Arkadaşlar sıkıntı yok. Karşı taraftan şu öndeki arabanın farını alırız biz de. Şurada bak. Hatta bu bizim arabanın farıymış. Bazen oluyor böyle. Hemen bunu da taktık gördüğünüz gibi. Tekerleri takıyoruz. Aslında ilk başta tekerleri takmamız gerekiyordu. Benim şarjım birazcık az. Eğer telefonum kapanırsa kusura bakmayın. Taktım tekeri. Takıyorum arkadaşlar tekerleri ben. Hemen buluşuruz orada. Arkadaşlar tekerleri taktım. Tekerleri taktım arkadaşlar. Şimdi benzinimi koyacağım. Hayır pardon arkadaşlar. İlk önce benzin kapağı açmamız lazım. Sonra aldık bunu. Arkadaşlar inşallah benim de takipçim olur ya. Hep hayal etmişimdir. Arkadaşlar benim hedefim 50 aboneye ulaşmak. Şimdi hep canlı yayın açmak istedim. Arkadaşlar bir tane telefonum vardı benim. Kayboldu. Sonra bir yerde bulundu işte. Adam da telefonu bana vermesi için 500 lira falan istiyor. Ondan sonra işte öyle. Bir de şey arkadaşlar ya. Tam 45 aboneye ulaşmıştım. Yani canlı yayın açacaktım. Çok eski bir kanalı. Arkadaşım hala görebiliyormuş. 50 abone falan olmuşuz. Sonradan gelen o abonelere çok teşekkür ediyorum. Muhtemelen beni izlemiyorlardır ama neyse. Devam ediyorum ben. Bir tane de yedek teker alalım arkadaşlar. Ne olur ne olur ne olmaz. Şuradan bir tane yedek teker alalım.
Aldık gördüğünüz gibi. Bagajı atalım hemen bunu da. Ondan sonra arabayı tamamladık zaten, birazdan gideriz. Attı. Hatta birazcık şöyle bu tarafa doğru koydum, tamam. Şimdi burada hiçbir şey bırakmak istemiyorum. O yüzden römorkumuz var. Römork. Bir ben söyleyemiyorum onu. Römork mu? Römork herhalde. Bunları koyuyoruz sonra. Arkadaşlar bunları koyuyoruz. Evet. Allah Allah. Tamam. Taktık. Şimdi yavaştan ucundan tutuyoruz. Bunu getiriyoruz evin önüne. Eşya yükleyeceğiz bayağı bir. Oğlum gelsene lan. He, şuradaki şey takılmış arkadaşlar. Onu da hallettik. Alıyoruz. Getiriyoruz. Coştu lan bu. Tamamdır. Şimdi benzin şeyini alalım, atalım. Hiçbir şey bırakmak istemiyorum burada. Attı. Ondan sonra yemek falan alalım. Acıkabiliriz. Elma var. Şimdi yemeyeceğim. Acıkabilirim sonra da. Acıkırsam alırım. Arkadaşlar ben hemen bir telefonu şarja takıp geliyorum. Arkadaşlar telefonu şarja taktım. Hemen malzemeleri yüklüyor. Silah çalışıyor mu? Çalışıyormuş. Hemen ekleyelim yavaştan. Silah öne koyacağım. İhtiyacım her an olabilir çünkü. Kaynak <laughs> tamamdır. El feneri ihtiyacımız olabilir. Ondan sonra bu.
Her şeyi yavaştan yerleştiriyorum. Bir şey unutmamışımdır inşallah. Orada sanki bir şey gördüm gibi oldu ama. Yok arkadaşlar hiçbir şey. Ne ya? Ben yavaştan kaputu takıp bagajı takıp falan gideceğim. Tamam. Tamponları da takıp başlıyorum yola. Taktım bagajı. Şu ön tampon. Hadi hızlı hızlı hızlı. Taktım. Bir saniye. Ondan sonra arka tamponu da aldım. Gece oldu. Her an bir tehlike çıkabilir valla. Arkadaşlar en önemli şeyi unutuyordum az kalsın. Burada bir tane telsiz vardı. Acaba onu aldık mı biz? İnşallah almışızdır. Bakayım. Telsiz yok arkadaşlar. Neyse. Devam ki. Şöyle kapıyı bir açayım. Yavaştan ilk marşa bir basayım. Kapıyı da kapatayım. Ya şu kapılara gıcık oluyorum. Araba çalıştı sorunsuz. Ama römorku bağlamam lazım. Şimdi bağlıyorum. Sesim gelmeyebilir. Ses fullledim. Bağlıyorum arkadaşlar ve gidiyoruz.
Sorunu buldum arkadaşlar. Buymuş. İnşallah yapabilirsem yapacağım. Aa, buranın açıldığını ilk defa görüyorum. Tamamdır. Şimdi yolculuğumuza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı da kapatalım. Neyse. Haydi bismillah. Ben gidiyorum. Arkadaşlar, şu kapıyı kapatacağım ya. Heh, sonunda. Hadi bismillah. Başladık. Oh be, sonunda özgürlüğe kavuştuk. Radyoda ne var acaba, bir bakayım. He, istasyon. Benzin falan varmış. Neyse. Devam ki. Arkadaşlar, sizi burada bölüyorum. Bugün video bu kadardı. Zaten çok uzun oldu. Videoyu kapatmak istiyorum. Arabayı zaten tamir ettim. Bir dahaki videoda ise mega dükkanda hayatta kalma videosu gelecek. Görüşürüz.